Alan çizgileri serbest bırakılan test yükünün e, takip ettiği yörünge olarak tanımlanıyor. Bir noktadaki elektrik alan çizgilerini kullanıp oradaki elektrik alan vektörünü çizmek istiyorsanız elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine teğet çizilmeli. Aşağıda gösterilmiş çocuklar, bakın şekil dokuz galiba değil mi? dokuzda gösterilmiş. Şimdi bakın şu noktada şurada çocuklar bir elektrik alan çizgisi, şu mavi çizgi çocuklar geçiyor ve eğer oradaki elektrik alan vektörünü gösterecekseniz elektrik alan çizgisine teğet çizmeniz gerekiyor. Bakın gerçekten de elektrik alan vektörü elektrik alan çizgisine teğettir. Bu elektrik alan vektörü nasıl oluşuyor? Ee, sağdaki, pardon, soldaki Q bir yüküyle sağdaki Q iki yükünün oluşturduğu elektrik alanların vektörel bileşkesi tabii ki. Yani iki yükün oluşturduğu elektrik alanların vektörel bileşkesi e, o noktadaki elektrik alanı veriyor ve o noktadaki elektrik alan elektrik alan çizgisine teğet oluyor. Örnek sekiz. Yalıtkan düzlemde sabitlenmiş X ve Y noktasal cisimlerinin yükleri sırasıyla Q X ve Q Y'dir. Yüklerin düzlemde oluşturduğu elektrik alan çizgileri şekildeki gibi olduğuna göre X ve Y noktaların noktasal cisimlerinin yüklerinin oranı Q X bölü Q Y kaçtır diye sorulmuş. Şimdi önce o yüklerin işaretlerini belirleyelim çocuklar. Bakın alan çizgileri X e, cisminden çıkıyor ve Y cismine geliyor. E, alan çizgileri biliyorsunuz artı yüklerde başlar, eksi yüklerde sonlanır. Demek ki X cismi artı yüklü, Y cismi ise eksi yüklü bir cisim. E şimdi ikinci bilgiye ulaşalım. E, bir yükten başlayan ya da bir yükte sonlanan elektrik alan çizgilerinin sayısı o yükün büyüklüğüyle orantılıdır. E, bir sayalım çocuklar. Mesela X'ten kaç tane elektrik alan çizgisi çıkıyor? Şuradan sayayım isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. X'ten çocuklar Q X diyelim onun yüküne on altı çizgi çıkıyor. Y'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Y yüküne çocuklar sekiz çizgi geliyor. sekiz. Şimdi çizgi sayısı yük şiddetiyle yük miktarıyla pardon orantılıysa o zaman Q X'e iki Q dersek Q Y'ye demek ki Q diyeceğiz. E, X pozitifti bu arada, Y de negatif yüklü. E, o zaman Q X bölü Q Y'nin çocuklar artı iki Q eksi, bölü eksi Q olması lazım. Yani cevap Adana.